Nasıl başladı? Yani neden aslında? Şey mi? Kendini ifade etmek için mi? Delirmemek için mi? Hani o annelik süresinde sosyalleşmek için mi?
Öyle başlamadım. Benim bloggerlığım biraz daha farklı. Ben fotoğrafçıyım aynı zamanda. Fotoğrafçı olduğum için de profesyonel olarak bir blogum olmasını düşündüm Amerika'daki trendlerle birlikte. Ve bir blog açtım. Öncelikle fotoğraf blogu olarak ağırlıklıydı ama fotoğrafla birlikte hayatımda kızlarım dünyaya gelince ben fotoğrafa 2005 yılında başladım.
Hı hı.
2007'de Maya 20, 7 ve 4.
Kızlar kaç yaşında? Nasıl yani?
<laughs> Benim 3 tane kızım var.
20 var mı?
Var.
Wow, müthişsin. O başka kocadan. Hepsi aynı.
Tabii tabii canım, başka kocadan tabii ki. <laughs> Mümkün mü bu kadar yaş farkıyla?
<laughs> Peki. 20 öbürü?
7 yaşında Maya'sı.
Ben yanlış okudum zannettim. Acaba sen mi 20'sin falan gibi. Yani birden şey oldu.
Ah yok, nerede?
20 kaç dedin öbürü?
<laughs> 7 yaşında, diğeri de 4 yaşında Mira.
Aha.
Ondan sonra işte onlarla birlikte de blog anneye döndü.
Çok güzel.
Daha çok
20 yaşındaki de senle mi oturuyor? Üniversitede.
üniversite Yeditepe Psikoloji'de okuyor o. Hafta içi Caddebostan'da babada kalıyor. Hafta sonu bana geliyor. Bir de derse geçen dönem mesela 3 gün karşıda, 4 gün bende şeklindeydi. Değişiyor. Artık hayatını kendisi yapıyor. Yani blog böyle başladı. Fotoğraftan başka kendimle ilgili her şey yazıyorum ben hani açıkçası. Ve sizi çok severim her zaman. Mehmet Werner, geçen gün hatta Instagram'a fotoğraf koydunuz. En güzel fotoğrafı Mehmet çekti.
Hmm.
Benim de fotoğrafa başlatan kişi Mehmet Werner'dir.
Evet. Oo. Mehmet şimdi Almanya'da.
Dolayısıyla da hani Almanya'da Stuttgart'ta hatta Facebook hesabı yoktu.
Evet.
10 sene sonra Facebook hesabı açmış. O fotoğraf sayesinde tekrar iletişime geçti. Böyle nasıl mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Ay ne güzel.
İyi ki koydunuz o fotoğrafı.
Ben de bağlantılarını alayım sonra. Ben de izlerim.
Hatta kapatacakmış falan, çok sevmiyorum. Çünkü insanlar size de çok fazladır. Yüzünüze söyleyemeyeceği şeyleri sosyal medyada söylüyorlar. Rahatsız olmuş. Velhasıl başladı. İşte ondan sonra da bu güzel annelerle bir araya geldik. 2009'dan beri çok aktif olarak anne blogger olarak devam ediyorum.
Güzel. Peki mesela bir taraftan da şey mi, hani yalnız değilsiniz demek için mi, yol göstermek için mi, öyle mi, yoksa sadece kendini ifade etmek için mi?
Yok, yalnız olmadığımı bilmek çok güzeldi. Bizim bir platform vardı zaten bloglar aracılığıyla. Annelerle gecenin 4'ünde mesela bir soru sorduğunda muhakkak uyumayan bir anne var ve o anda cevap geliyor. Ateşte, uyku problemi de ya da yememe ya da tuvalete çıkma ya da kalça, yani benim kızımda yaşanan problemler gibi.
Bu kadar büyük yaş farkı kendim için soruyorum. Sorun yaratıyor mu annelikte?
Yaratmıyor, şöyle yaratmıyor. Ben çünkü çok küçük yaşta bir annelik deneyimi yaşadım.
Orada başkaları yardım etti sana filan.
Yani Karadeniz'de bir aileydi. Onlar ataerkildi, böyle daha sahiplenici ama ben biraz özgür ruhluyum. Zaten aykırı oldum her şeyimden belli.
Arızalı o Karadenizler, arızalı.
Arızalıyım. Ben de arızalıyım.
<laughs>